Şimdi defol buradan.
100 papel mi? Reklamda 3000 diyordu.
O zaman reklama bir daha bak örümcek kafa. O ringde 3 dakika duran için geçerliydi. Sen onu 2 dakikada indirdin. Bu yüzden o 100 dolar aldığın için şanslısın.
O paraya ihtiyacım var.
Bu senin sorunun, benim değil. Hey, ne yapıyorsun sen?
Parayı çantaya doldur.
Acele et!
Hey! Adam bütün parayı çaldı.
Durdurun şu adamı!
Durdur onu, paramı çaldı.
Teşekkür ederim.
İstesen onu parçalardın. Şimdi benim paramla kaçacak.
Dediğin gibi bu benim sorunum değil.